Aç tamam.
Aç temizliğini.
Abi ben paspas yapıyorum tek başına içeri.
Kardeş açar mısın kapıyı?
Aç aç.
Çilingir çağıracağım yoksa aç şu kapıyı.
Sen abi kapıyı açın temizlik yapıyorum.
Tamam açar mısın kapıyı?
Abi yasaktır içeri niye alıyor böyle yapıyor?
Polisim kardeş, ben polisim tamam. Beni açar mısın? Kontrol yapacağım.
Buyurun.
Kaldır kepenkeni abi. Kepenkeni kaldır. Kaldır kepenkeni iyice. Kaldır. Kaldır. İçeride müşteri yok değil mi?
Hı?
İçeride müşteri yok.
İçeri eleman var, temizlik yapıyorum.
Tamam kaldır kepengi kaldır.
Tamam bu kadar kaldırayım zaten ne?
Ya kaldırır mısın kepengi abi? Kaldır kepengi. Kaldır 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 kaldır. Kaldır. Kaldır kaldır abim, kaldır kepenkini.
Tamam daha neye kaldırayım daha yapıyorum.
Bırak kalın eşyaları da.
Böyle mi temizlik yapıyorsun abi?
Hı?
Yani şu an temizlik mi yapıyor bu ablalar?
Abi temizlik yapıyordu içeri geldi ben de bir şey demedim yani. Ben de Ahmet söyle.
Kepengi kapa, bu kadar adam nasıl içeriye geldi sen temizlik yapar?
Billahi de temizlik yaptım, billahi de paspas yapıyordum abi içeri.
Biz açık diye girdik hemen ya. Şeyde şeker falan yok diye.
Tamam abla.
Tamam.
Tamam. Siz sokağa çıkmamanız gerekiyor abla. Sizin de kimlikleriniz gerekiyor.
Ama tamam da ekmek aldık. Mecbur çıkacağız ekmek almaya.
Sizin kimlikleriniz yanınızda mı?
Ne yapıyorsun ki?
Yok.
Kimlikleriniz yanınızda değil. Siz beyefendi?
Abi ben halk ekmeği almaya geldim, baktım açık diyor.
Bırakır mısınız abicim? Eşyalarınızı bırakın.
Yasak olmasına rağmen müşteri almışsınız.
Müşteri almak şimdi şöyle, ben içeride kendi temizlik yapıyordu, zorla içeri geldiler. Ben haberim yoktu vallahi.
Zorla insanlar mı içeri girdi?
İçeri he, ben temizlik yapıyordum, billahi haberimiz yoktu.
Kardeş. Geç Bence bakın kimse ayrılmasın burada.
Yani haberim olsaydı ben zaten kendi temizlik, akşam temizlik yapmadı.
Polis geldiğinde kepeneği indirdiniz ama.
Ha?
Polis geldiğinde hemen kepeneği indirdiniz ama.
Yok, köpek kendine indirmedim beni. Zaten kapatıyordum ben yani o anda. Anda Yok, polis anda değil
Polis geldiği an kapatmaya başladınız.
Evrakım var.
yani. Daha önce kapalıydı, yarımdı yani.
Kimliğin nerede? Tamam dışarıda geç sen.